Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugünkü resmimi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İşte bu havuç. Herhalde ters yapmışım. Bu da üzüm. Bu da üzüm. Güzel mi? Hani bu arada yorumlara yazını e, sonunda soracağız. Bu da muz. Herhalde değişik gelmiştir size. Ha, bu da çilek sarısını yapamadım. Gücüm yetmedi. Şimdi bu da portakal, yeşil elma, karpuz, karpuz,
Bu kadar.
e, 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 üzümü beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Hatta ben size bebeklerimin isimlerini soracaktım. Bunun ismi Züleyha. Bunun ismi bunun ismi e, pardon. Bunun ismi C, bunun ismi Ceren Deniz bunun ismi Ceren Deniz Kızı. E, e, hoşça kalın.